Merhaba. Bu videoda sizlere ETA versiyon 8 SQL programında işletme defteri modülünde demirbaş alımının kaydını göstereceğim. Demirbaş alımı daha önceden de işlem kodları açma videomda söylediğim gibi işletmelerin kullanmak üzere aldıkları, ömürleri bir yıldan uzun olan ve 2020 yılı için fiyatı 1400 liradan fazla olan her türlü alımlar demirbaş olarak kabul edilir ve işletme defterine sadece alındığı tarihte KDV'si kaydedilir. Yıl sonunda ise amortismana ayrılır. Amortisman ömrüne bölmek demektir. Verdiğim parayı o demirbaşın ömrüne bölmek demektir. Evet, programımı çalıştırdım. İşlemini yapacağım firma Bahar Ticaret. Evet, işletme defteri. Önce işlem kodunda bakacağım. İşlem kodumda 255 açılmış mı? Açılmamışsa açacağım. 255 18 KDV hariç bir demirbaş hesabım açılmış. Yani işlem kodunun açılmamış olması şart. Önce işlem kodunu kontrol edeceğiz. Daha sonra bu açtığımız işlem kodlarını şirket bilgileri modülünde tanımlamamız lazım. Evet, bundan sonrasını çok iyi dinleyelim. Şirket bilgileri modülünü çalıştıracağız. Servis, sabit tanımlar, parametreler, genel parametreler, işletme genel parametrelerine gireceğiz. Ekrana gelen pencerenin sağ üstte bulunan alış demirbaş kodları ile satış demirbaş kodları penceresine demirbaşlarla ilgili kodları tanımlayacağız. Açtığımız pencereden 255'i buluyorum ve alış demirbaş koduna yerleştiriyorum. Satış demirbaş koduna da yine aynen 255'i bulup satma durumu da olabilir demirbaşları. Bu durumda da satışa da bu kodu kullanacağım için burada bu demirbaş kodlarını tanımlayacağız. Mutlaka açtığımız demirbaş kodlarını şirket bilgilerinde serviste tanımlamamız lazım. F2 ile kaydediyorum. Evet, bu iki işlem yapıldıktan sonra demirbaş kaydını gider sayfasına nasıl yapacağız? Şimdi gösterelim. Bunun için tamamen işletme defterinin Hareket menüsündeki yeni fiş, biliyorsunuz demirbaş alışı bir giderdir. Dolayısıyla gideri açıyorum. Örneğin bugün bu tarihte ben 2000 liralık bir bilgisayar aldığımı varsayalım. 2000 liralık ve bunun ömrünün 5 yıl olduğunu varsayalım. Dolayısıyla 5 yıla böldüğümüz zaman yani ömrü amortisman oranının %20 olduğunu anlarız. 5 yıllık ömrü olanın amortisman oranı 20'dir. 4 yıl ömrü olsaydı 25, 10 yıl ömrü olsaydı 10 olacaktı amortisman oranı. Tarih kısmına yıldız enter ile geçiyorum. Sıra numarasını kendisi veriyor. Aldığım fatura numarasını giriyorum. İşlem kodu, Demirbaş'ın işlem kodunu bu pencereden bularak fişime aktarıyorum. Açıklama kısmı çok önemli. Burayı mutlaka yazmanız lazım. Amortisman oranı kaçsa onu yazıyoruz. 20. İki nokta üst üste koyuyoruz. Zaten biz bu iki nokta üstü koyduğumuz zaman bilgisayar ETA'da otomatik olarak diyor ki bu bana demirbaş kaydı yapıyor. Bu yüzden ben sadece KDV'yi esas alacağım diyor. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Aldığımız ürün neyse onu yazıyoruz. Bilgisayar almıştık. Bilgisayar. Evet, bilgisayar MT olmadığı için, masraf olduğu için masraflar yerine 2000 lira yazıyorum. Şimdi ben buraya yazdığım halde benim resmi defterime bunu yazmayacak. Çünkü demirbaş alımlarında masrafları değil sadece KDV'si. Bakın 360 lira KDV denk geldi. Sadece KDV yazacak. Evet, Enter'la geçiyorum aşağıya. Dolayısıyla demirbaş işlemi bu şekilde kaydediliyor. Eğer bir mal alsaydım devam edecektim. Sadece demirbaşı bu şekilde kaydettik. F2 kaydediyorum. Evet. Şunu da hemen göstereyim. Demirbaş kaydettiğimiz zaman yıl sonunda, genelde aralığın son günü 31 Aralık'ta amortisman ayrılır. Bunu da program kendisi otomatikman yapıyor. Şimdi yıl sonuna geldiğimizi varsayalım ve amortisman nasıl ayrılıyor onu da gösterelim. Genel tanımlar, demirbaş tablosu tıklanıyor. İlk satırdayken, tabii ki burada bir tane demirbaş aldığımız için ilk satırdayız. Eğer ikinci demirbaş olsaydı ikinci satıra gelecektik. İlk satırdayken F5'e basıyoruz. Demirbaş tablosu oluşturma işlemine başlıyorum. Emin misiniz diyor. Yani amortisman ayıracak bana 2000 liraya aldığımı. Evet diyorum. Demirbaş tablosu oluşturma işlemi tamamlandı diyor. Yani sen 2000 liraya aldın ama bu sene sen onun 400 lirasını gider yazabilirsin diyor. Burada onu hesapladı. Ben kaydet diyorum. Bu yaptıklarımız deftere nasıl işleniyor? Hemen onu da göstereceğim. Evet, diyelim ki yıl sonu geldi ve biz rapor alacağız. İşletme defterinin dökümü. İşletme defteri dökümünü aldığımızda amortisman satırı olsun mu? Evet. Eğer dönem başı mal mevcudunu girseydik o da olsun şeklinde yazacaktık. F2 ile görüntülüyoruz.
Evet, şimdi bakalım. Dönem başı mal mevcudunu girmediğim için tabii ki boş geçti. Bakın, ben fişi kaydederken bilgisayarın masraflar kısmına 2000 lira yazmıştım. Değil mi? 2000 lira yazdığım halde resmi deftere dökerken 2000 lirayı yazmıyor. Sadece KDV'sini yazıyor. Sadece KDV'si yazılıyor. Yıl sonunda da 31 Aralık'ta da benim bu 2000 liranın %20'sini yani 400 lirayı amortisman, diğer adıyla yıpranma payı olarak masrafa yazıyor. Ta ki 5 yıl boyunca bunu her yılın sonunda yapacak ve 5. yılın sonunda 2000 liralık masrafımı sanki amorti etmiş olacak. Yani amortisman ismi zaten oradan geliyor. Ben 5 yıl sonra bu giderimi gider olarak gösterebileceğim. Evet, bu videoda da demirbaş alımı nasıl kaydedilir, amortisman nasıl ayrılır uygulamalı olarak gösterdim. Kolay gelsin.